Herkese merhaba. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Decatlhon Quechua MH100 1,5 litre çelik mataradan bahsetmek istiyorum. Bu ürünü inceleyeceğim. Bu ürünle ilgili deneyimlerimi aktaracağım sizlere elimden geldiğince. Öncelikle belirtmek isterim ki Decathlon MH100 tek katman çelik mataranın tek bir boyu bulunmuyor. Bu gördüğüm, bildiğim kadarıyla en büyük boyu 1,5 litre olduğunu söyleyerek satıyor Decathlon. Niye böyle söylüyorum? Bunu da birazdan açıklayacağım. Bu en büyük boyu, bunun daha küçükleri de var. Bildiğim kadarıyla yarım litreliği, 75'liği, 1000'liği ve 1,5'luğu bulunmakta. Özellikle belirtmekte fayda var. Bu ürün tek katman paslanmaz çelik bir matara. Herhangi bir yalıtım sunmuyor. Dolayısıyla vakumlu veya yalıtımlı değil. Zaten bunu tercih etme sebebim de bu. Bu ürünü neden vakumlusunu almadım? Çünkü bu ürünü hem yüksek kapasiteli olsun istediğim için hem de ihtiyaç halinde içinde su kaynatıp su arıtabilmek için aldım. Çift katman bir vakumlu çelik matarayla bunu yapamazsınız. Ancak bu ürünle yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu ürün 1,5 litre diye satılıyor. Ancak belirtmem gerekir ki hacmi tam olarak 1,5 litre değil. Bunu ölçmenin çok basit bir yolu var. 1,5 litrelik bir su şişesine alırsınız, içine boca eder doldurursunuz. Eğer su şişesindeki suyun tamamını alıyorsa 1,5 litre olduğunu anlarsınız. Ancak o şekilde olmuyor. Bir miktar su kalıyor şişenin içinde. Yani bunun hacmi, kapasitesi daha çok 1400-1450 mililitre gibi diyebiliriz. Ancak bu benim açımdan çok büyük bir sorun değil. Çelik olması yine aynı firmada, yani Decathlon'da olsun olmasın, alüminyum su mataraları da satılıyor. Alüminyumu neden tercih etmedim? Çünkü alüminyum mataranın içinde su kaynatamazsınız. Bununla ilgili alüminyum su mataraları vesaire gibi bu matara çeşitlerinin birbirinden farkını irdelediğimiz, tartıştığımız bir videomuz da var. Onun linkini de eklerim. Eğer isterseniz oradan da inceleyebilirsiniz daha ayrıntılı şekilde. Gel gelelim bu ürün paslanmaz çelik bir matara. İçinde herhangi bir alüminyum su mataralarında olduğu gibi içinde herhangi bir astar veya kaplama gibi bir şey yok. Dolayısıyla içine sıcak, soğuk, Asidik, bazik, su vesaire, yani gazozundan tutun da işte efendim meyve suyuna kadar, suyuna kadar, çayına kadar her şeyi ekleyebilirsiniz. Ancak içine sıcak bir içecek koyduğunuzda dikkat etmenizde fayda var ki elinizi yakmayın. Onun dışında üründen memnunum. Gayet sağlam. Sağlamlığı parantez açarak devam edeceğim. Kapak vesaire kısımları gayet sağlam. Gördüğünüz gibi matara askısı olarak tabir edebileceğimiz kısım oldukça etli, kalın ve sağlam. Bunu bir karabinayla çantamın dışına astığımda hem çantanın içindeki hacimden kar etmiş oluyorum hem de bu oldukça kendi ağırlığını taşıyabilecek kadar sağlam. Atlarken, zıplarken, paldır küldür yürürken herhangi bir yamulma veya kopma olmadı. Ben bunu dediğim gibi içinde su kaynatmadım, ateşte kullanmadım. Ancak ürünün kendisini oldukça uzun süredir kullanıyorum. Dolayısıyla bazı avantajlar ve dezavantajlar gözüme daha görünür hale gelmeye başladı. Çelik olması güzel. Dediğim gibi o anlamda herhangi bir hayal kırıklığına uğratmadı beni. Çelik olduğundan mütevellit ürünün içine konan sıvının tadının değiştirmeyeceği söyleniyor. Ancak ilk aldığınızda muhtemelen dikkatinizi çekecektir. İçinde hafif bir metalik yağ kokusu alacaksınız. Bu metalik yağ kokusu ben birkaç kere deterjanla yıkamama rağmen hemen geçmedi. Beni çok rahatsız etmedi. Ancak tabii ki bir süre kullanırken sıvıya da hafif bir metal yağı, bir metal tadı, kokusu bir şey bulaşıyor. Ama bu birkaç kullanım süresince ve birkaç kere havalandırıp, bol bol havalandırıp bol deterjanla yıkayarak üstesinden gelebilirsiniz. Onun dışında bir dezavantajı şu. Öncelikle ürün bahsettiğim gibi tam olarak 1,5 litre değil. 1,5 litreden birazcık daha az. Bu büyük bir sorun mu? Hayır, değil. Ancak gövdenin sağlamlığıyla ilgili benim bazı şikayetlerim var. Şikayet de demeyebiliriz belki de bazı dezavantajlı gördüğüm noktalar var. Öncelikle daha küçüklerinde bu sorun oluyor mu bilmiyorum. Ancak bu ürün 1,5 litre olduğundan dolayı bu ürünün içine 1,5 litre su doldurduğunuzda bunun ağırlığı kendi darasıyla birlikte 1,5 kiloyu aşıyor. Ve anladığım kadarıyla bu ürünün çeliği bu ağırlığı belli noktalarda taşıyabilecek kadar kalın veya sağlam veya sert değil. Bu ne anlama geliyor? Örneğin bu çantanızın dışında asılı karabinayla çantanızı yoruldunuz, lap diye indirdiniz. Bu paldır küldür bir taşa çarpıp yamulabiliyor.
Ki bu durum başımıza geldi. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama taban kısmında muhtelif yamulmalar vesaireler oluştu. Buna rağmen kabın bütünlüğü bozuldu mu? Hayır. Delinme oldu mu? Hayır. Ben hala kullanıyorum bu ürünü. Ama buna karşın kendimce ben bazı önlemler aldım. Onlardan da bahsedeceğim. Ürünün dışı haki rengi bir boyayla boyanmış durumda. Oldukça kalın bir çeşit metal boyası bu. Bu estetik, yani görsel olmanın dışında hiçbir fayda sağlamıyor. Yani dışında kalın boya var diye yalıtımı var vesaire zannetmeyin. Onun dışında kapağı dediğim gibi sağlam, ağzı geniş, rahatlıkla doldurulup boşaltılabiliyor. Kapak tek dişli ya da 1,5 dişli vida var kapakta. Yani hemen kapatılıp hemen açılabiliyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Kapak da oldukça kaba ve kabayı olumsuz anlamda kullanmıyorum. Oldukça okkalı diyeyim ve yapılı. Kapağın içinde şu kısımda bir conta bulunuyor. Bu hem içindeki sıvının akmasını vesaireyi önlüyor. Hem de sıkıştırdığınız zaman daha net bir sıkışma hissediyorsunuz. Hem de tabii ki kaymasını önlüyor. Kayıp kendi kendine açılıp dökülmesini önlüyor. Daha önce de söylediğim gibi ben bunu henüz ateşte koyup içinde su kaynatmak için kullanmadım. Ancak tahmin edersiniz ki öyle bir işlem yaptığınızda bu dışındaki boya kısmı harap olacaktır. İs vesaireyle kaplanacaktır. Ayrıca boya isin ve ateş sırasındaki o kurumun tutunması için daha elverişli bir yüzey sunuyor. O anlamda belki dışı boyasız olsa tamamen böyle paslanmaz çelik doku burada boylu boyunca devam etse daha güzel olabilirdi diye de düşünüyorum. Bu boya muhtemelen ateşe attığınızda pul pul dökülebilir, bir şey olabilir. Susuzluktan ölmektense boyası kötü bir su matarası kullanmayı tercih ederim. Peki dediğim gibi bu ürün ağır dedim. Çantayı indirirken kaldırırken tangır tungur sağa sola vurunca bir taşa değince kendi ağırlığı altında ezildiği için muhtelif ezilmeler oldu dedim. Buna karşı ben nasıl bir önlem aldım? Marketlerde hediye edilen bu basit soğutucu çantalar vardır. Onlardan birini parçalayarak şöyle bir kendim kılıf diktim. Bu kılıf hem yalıtım sağlıyor hem de darbelere karşı da ürünü biraz da olsa koruyor. Şöyle gördüğünüz gibi Bunu ben tamamen kendim bir yerden satın almadım. Kendim elle yaptım. Bu aynı ürün Decathlon'da da var. Ancak Decathlon'da gördüklerim çok kaba ve çok kalın, çok fazla yer kaplıyordu. O yüzden böyle daha ince bir şeyle ben kendim yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi böyle yaptığınız zaman hem içine sıcak bir şey koyarsanız elinizi yakmaz, hem bir nebze de olsa yalıtım sağlıyor. O anlamda güzel oluyor. Bir de darbelere karşı korumayı arttırmak için şöyle kendim bu bir meşrubat şişesi, plastik pet şişe. Bunu kesip lastikli bir aparat ekleyerek şöyle şu şekilde böyle bir koruma önlemi aldım. Bu şekilde kullandığım zaman ürün oldukça dayanıklı. Darbelere karşı da zaafı daha az hale geliyor. Ben kendimce ek bir masraf çıkarmadan böyle bir çözüm buldum. Gayet memnunum. Güzel bir şekilde de kullanıyorum. Ama bahsettiğim gibi Decathlon'da bu yalıtkan malzeme hazır kılıf şeklinde, matara kılıfı şeklinde satılıyor. Halihazırda ürünü gayet keyifle kullanıyorum. Bunu alırkenki amacım su arıtma ihtiyacının olduğu durumlarda tek seferde olabildiğince yüksek bir hacimle su kaynatabilmekti. Sürekli yanımda ihtiyaç olduğunda su matarası olmanın haricinde kaynatıp arıtmak istediğim suyu da bunun içinde kaynatabileceğim için böylece bir taşla iki kuş da vurmuş oluyoruz. Sizin böyle bir bu boyutta bir hacme ihtiyacınız yoksa daha küçük olanlarını da almayı değerlendirebilirsiniz. Böylece hem bir su matarası olarak hem de eğer başınıza gelirse su arıtma ihtiyacını, su kaynatma ihtiyacını gidermek için de kullanabileceğiniz bir ürün olacaktır. Evet, bu videomuzda da Decatlhon Quechua MH100 1,5 litre tek katman çelik su matarasını inceledik. Dediğim gibi genel hatlarıyla ben bu üründen memnunum. Bildiğim kadarıyla ve bayağı uzunca bir süre aramama rağmen bu hacimde olanını başka bir yerde bulamadım. Alüminyum su mataralarını bulabiliyorsunuz ama paslanmaz çelikten üretilmiş ve tek katman olanları yine bulmak zor. Dolayısıyla uzun süre dağda vakit geçiriyorsanız, su bulmanın riskli veya zor olduğu yerlerde vakit geçiriyor, kamp yapıyorsanız böyle bir ürünü almayı düşünebilirsiniz. Tek katman olmasına ve paslanmaz çelik olmasına özen göstermenizde fayda var. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Faydası olacağını, beğeneceğinizi umarız.
Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Elinizi korkak alıştırmayın. Beğendiyseniz eşe dosta da önerin. Soru sormaktan da çekinmeyin. Bildiğimiz, anladığımız, yanıt verebileceğimiz bir soruysa aklımızın erdiği, vaktimizin yettiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırız. Diğer videolarda görüşmek üzere.